Sevgili seyirciler, erkek bakımının lider markası Gillette'in sunduğu derbi özel programı ile karşınızdayız. Türk futboluna desteğini her fırsatta sürdürmeye devam eden Gillette ailesine katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Türkiye Erkek Futbol Milli Takımı'nın resmi erkek bakım markası Gillette, sponsorluğunun yedinci senesinde sahadaki coşkuyu evlerinize taşıyor. Yeni Gillette Pro Glide, yüz kıvrımlarınıza uyum sağlayan benzersiz flexible teknolojisi ve şimdiye kadar geliştirilen en keskin bıçaklarıyla her gün kusursuz tıraş imkanı sağlıyor. Hadi şimdi siz de Gillette Pro Glide tıraş bıçaklarını deneyin. Kusursuz maçların keyfini kusursuz bir tıraşla sürdürün. Gillette erkek için en iyisi. Gillette'in sunduğu derbi özel programından merhabalar hocam. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet hocam, pazar günü sezonun bu haftaya kadarki en önemli maçı. Birinci ve ikinci sıradaki takımlar Fenerbahçe, Galatasaray karşı karşıya geliyor. Nasıl bir maç bekliyorsunuz? Bir teknik direktör olarak önce teknik direktörleri sorayım.
Jilet gibi bir maç bekliyorum. <laughs>
<laughs>
Ee, reklamlar jilet olunca maçta jilet gibi olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
İki takımın da jilet gibi olması gerekir. Dolayısıyla Fenerbahçe kendi sahasında oynuyor. Taraftar avantajı müthiş. Kulübede hamle gücü de çok iyi olan bir takım. Mesela kulübede bekleyen oyuncuların listesini koyduklarında son maç üzerinden gidiyoruz. Antalya ve Ankara Gücü iki takımında kulübede bekleyen oyuncuları bu maçta Galatasaray'ın sakatlıkları, cezaları geri dönecek dedin.
Geri dönüyorlar tabii ki. Yani Galatasaray'ın yedek kulübesi çok zayıftı son Ankaragücü maçında ama bu maçta Sacha Boey, Oliveira, Torreira ve Icardi geri dönüyor. Dört tane çok önemli isim geri dönüyor.
Büyük büyük avantaj. Şuradan gelelim. Şimdi misafir takımdan başlayacak olursak bugüne kadar oynadığı maçlarda Galatasaray takımı dört iki üç bir oynayan bu özelliği gösterdi. Sen de yakinen takip eden ve maçlarda canlı izleyen bir arkadaşımızsın Sinan. Farklı bir sisteme girmedi. Bu Galatasaray takımı. Sahaya eğilişi. Fenerbahçe'ye gelince bazen rakibe göre iç saha, dış saha veya büyük takımlara göre bazen defansta üçlü duruyor. Bazen dörtlüye dönüyor. Üçlü durduğunda bazen burada bir oyuncu oluyor veya ikili olup diğeri merkeze geliyor. Buradaki oyuncuyu Batshuayi veya King zaman zaman birini bazen kanatta diğerini içeri kullanıyor. Yani üçlü oynarken farklı bir oyun tarzı sergiliyor. Dörtlüye döndüğünde de iki oyuncusunu, iki bekini öne çıkarıyor Fenerbahçe takımı. İki stoperi, iki stoperin arasına Arao giriyor. Orta sahada da beşli ve önde de ikili çoğalıyor. Yani buradaki Arao'yu içeri sokuyor. Fakat Antalya maçında özellikle ilk kırk beş dakika Antalyaspor'un oyuna hakim olması, Fenerbahçe'nin ilk devre vasat gözükmesinin en büyük sebeplerinden biri Arao içeri girdiğinde Crespo da top almaya geliyordu. Bu oyuncular böyle birbirlerinden uzak kaldığında şu alan çok boş gözüktü. Yani Fenerbahçe takımı şuradan Topu aldığında Arao araya girdi. Buradaki oyuncular özellikle şu kanat iki oyuncunun içeri girmesi veya buradaki oyuncuların top istemesi, tekrar pozisyon almaları çok önemliydi. Bunlar bunu yapamadıklarında dışarıda kalıp Arao da içeri girdi. Crespo da top almaya geldiğinde burada büyük bir boşluk oluştu. Orta sahanın merkezinde. Ve ilk devre oyunun inisiyatifini de Antalyaspor'a verdiler. Ama ikinci yarı değişikliklerden sonra, gollerden sonra roller değişti. E, dörtlü oynadığında da ne dedik? İki bekini çıkarıyor. Orta sahadan bir adamı içeri sokuyor. Gene üç beş ikiye döndürüyor oyunu. Aslında dört dört ikiden dörtlü oynarken üç beş ikiye oyunu çevirebiliyor. Yani Fenerbahçe taktik anlamda iki taktik varyasyonuna oyunun içerisinde farklı pozisyon değişme oyuncuları ekleyebiliyor. Duran top özellikleri var. Kornerleri veya dışarıdaki faul atışlarını çok iyi kullanabiliyorlar. Son maçta Galatasaray'ın kornerden gol yediğini de düşünecek olursak Galatasaray defansı orada bireysel hataları yapmaması gerekiyor. E Galatasaray adına Mertens çok önemli bir oyuncu. Yani Galatasaray adına maçın kilit adamı Galatasaray'da Mertens olur diye düşünüyorum ben.
Bütün taraftarlar son Ankaragücü maçında Mertens Mertens diye vardı. Maç bitince hepsi üçlüye çağırdı.
Öyle mi?
Fenerbahçe'deki şey için tek Mertens'e güveniyorlar ağırlıklı olarak Galatasaray taraftarı.
Yani son maç Ankaragücü maçı ve diğer maçlarda son beş altı hafta Mertens'ın bu özelliği Galatasaray'da hücumda, hücuma katkıda, top kullanmada son derece önemli bir pay sahibi olan oyuncu. Fenerbahçe'de de şimdi işte dörtlü oynarsa Ferdi'yi burada mı oynatacak veya burada mı oynatacak? Ferdi İrfan ikilisi bana göre Türkiye liglerinin sağ kanadı en iyi kullanan ikilisi oldu.
Evet, Dünya Kupası'na gitmeden önce çok iyi maçları vardı orada.
Bu ikili hatta bir maçta Ferdi'yi bu tarafa aldığında bütün her şey aksadı.
Giresun maçıydı hocam.
Giresun maçı değil mi mağlup oldukları?
Giresun maçında mağlup olundu. Siz de söylemiştiniz o maçtan sonraki yayında.
Şimdi burada Ferdi İrfan ikilisi kanatlarda müthiş iş yapıyor. Bir de Galatasaray'da sol bekin Arnold'un son maçta vasat görüntüsünde düşünecek olursak tabii kimi oynatacak?
Evet.
Samuel'le mi başlayacak? Onu da bilemiyoruz. Dörtlü mü başlayacak? Üçlü mü başlayacak? Ama Fenerbahçe adına Ferdi'nin gene ön plana çıkacağını. Şimdi mesela taraftar şunu bekleyebiliyor. İşte King, işte Batshuayi veya yıldız oyuncuların, gole yakın oyuncuları hep ön plana atmaya çalışıyor. Fakat maç içerisindeki fiziksel dayanıklılık, hücuma katkı, top rakipteyken defansa dönüş, hücuma çıkış, bunların başında Fenerbahçe'de Ferdi geliyor. Nerede oynarsa oynasın takımı öne getiriyor, önde çoğalıyor, dribling yapıyor. Hatta hangi maçta bire on bir oynuyor Ferdi dedik. bire on oynuyor dedik. Dribling yaptı, kimseye alamadı ayağından topu. O sol tarafa gitti, topu çıkardı, hatırla.
Evet.
İrfan da iyi oynadığında çok önemli, etkili bir silah.
Crespo başka bir özellikte. Yani Fenerbahçe'de birbirini tamamlayan çok oyuncu yapısı var. Veya işte hamle olarak baktık son maçta Fenerbahçe'nin dışarıda bekleyen oyuncularına bir bakıyorsun. dokuz tanesi de ilk on bir oynayabilir.
Galatasaray'da da üçüncü yerliği sağlamak zor hocam bir taraftan. Size bir sorum var.
Bu
Fenerbahçe savunma hattını çok öne çıkarıyor. Orta sahaya kadar çıkarıyor. Szalai, Gustavo, Serdar üçlü oynarsa, ikili oynarsa Serdar Szalai.
büyük maçlarda sen üçlü oynuyor dedim.
Evet, büyük maçlarda Beşiktaş'a karşı, Trabzon'a karşı, Dinamo Kiev'e karşı, Rennes'e karşı hep üçlü oynadı.
Üçlü oynayıp tabii diğerlerini de buraya getirip beşliye dönmeyi düşünüyor.
Şimdi üçlü oynayıp savunmayı kendi sahasında önde kurdu diyelim Fenerbahçe.
Hep oynadığı oyun bu.
Evet, yapacağını yapacağını düşünüyoruz.
Alanı daraltma.
Gomis'le mi başlarsın hocam? Gomis koşamıyor biliyorsun. <laughs> Yani
Vallahi ben açık söyleyeyim. Mesela tabii bu bizim kanaatimiz. Bunları söyleyebilmek için takımla antrenman yapmak gerekiyor. Oyuncuları görmek gerekiyor. Ama bugüne kadar oynadıkları, Galatasaray'ın oynadıkları oyuna bakıp oyuncu performanslarına baktığında kanaatim mesela Kerem, Rashica, Mertens, onun önünde de golü atan Barış Alper.
Rashica, Barış Alper mi?
Niye? Evet, Gomis okey birebir. Niye? Şimdi Rashica, Barış Alper, Kerem. Bir de arkalarında bir beyin var. Anahtar.
Mert.
Çilingir, Mertens hareket halinde her türlü pas atabilen. Bu adamların da çabukluğunu ve topla buluştuklarında, dripling yaptıklarında göz önüne aldığımda Fenerbahçe takımının defansın arkasına en iyi sarkabilecek oyuncu görüntüsü. Gomis'e gelince evet, Gomis de Ankaragücü maçında neyi gösterdi? Birebir de rakibi çok iyi ekarte edip, yani birebirlerde vücudunu rakibe koyup dönüp gol vuruşu yapabilecek bir oyuncu. Özellikle ceza sahası içerisinde. Şimdi sen Galatasaray maçlarını izleyen bir arkadaşımız olarak ve bugüne kadar oynadığı maçlarda biz Gomis'i nerede çok başarılı gördük? Ceza sahası içerisindeki tek vuruşlarda. Yani buradan top alıp dripling yapıp
Veya topsuz depar gençken atabiliyordu da.
kısa atabiliyor da bu uzun deparlarda zayıf kalıyor.
<laughs> Evet.
Gerçi Mertens'in attığı topta da iyi getirdi o topu, hakkını vermek lazım.
Kalçayı koymayı biliyor hocam.
Ha, şuradan topa iyi koşu yaptı.
Evet.
İyi koşu yaptı. Oyunu ilk on bir değil üç dört aşamalı teknik adamlar düşünecek. Yani hamle olarak. Mesela Gomis, Gomis de burada bir hamle olabilir.
Şimdi Icardi de hamle. Evet, Icardi de bir hamle olacak. O da yedekte.
Ama Icardi'de uzun süre yok, bilemiyoruz. Belki de ilk on bir oynayacak.
İşi zor hocam. Gomis gibi adamı kesmek de zor. Yani hem İstanbulspor maçında attı, iki tane hem bu maçta attı.
Yani gol atmış.
Okan Hoca'nın o açıdan işi zor ama bir örnek vereceğim size. Geçen sezon yine Kadıköy'de oynanan sezonun ikinci yarısındaki maç Fenerbahçe iki sıfır kazandı. İsmail Kartal dönemi Fenerbahçe formdaydı Torrent'e karşı. Santrfor'da Gomis vardı ve Gomis en az topla buluştuğu maçı oynamıştı. yedi sekiz kez topla buluşabilmişti sadece. Topa dokunamamıştı geçen sezonun ikinci yarısındaki maçta. Tabii o Fenerbahçe başka, bu Fenerbahçe başka, o Galatasaray başka, bu Galatasaray başka ama ne kadar büyük bir golcü olsa bile artık otuz yedi otuz sekiz yaşında Gomis ve hareketlilik, bir Barış Alper gibi depar atmasını beklemek zor tabii ki.
Yani iki aşamalı düşünülebilir. Gomis'le başlarsın, Barış Alper'i hamle kullanırsın. Veya Barış Alper'le Başlayıp Gomis önemli bir hamle oyuncusu olabilir. Çünkü Fenerbahçe'de hamle oyuncusu dokuz tane. Yani dikkat et, skorda Fenerbahçe takımı geriye düşmesine rağmen herhangi bir tedirginlik yok. Hamlelerle maçı hem Avrupa kupalarında hem Türkiye liglerinde lehine çevirebilecek kulübede bekleyen oyuncu grubu var. Bu bakımdan Jorge çok avantajlı. Fakat derbi maçı. Burada taraftarın gücü önemli. Fenerbahçe taraftarı iç sahada çok etkili. Aynı şekilde Galatasaray'da iç sahada oynayan büyük takımların taraftarları etkili. Hakem performansı, V A R hakemleri. Yani sadece sahayı konuşuyoruz. Teknik adamları, taktiği, sistemi, oyuncu grubunu konuşuyoruz. Ama bütün bunların işlev hale gelebilmesi için hakemin rolü ve V A R'dakilerin rolü de çok önemli.
Hocam kısa bir özet geçeyim sizin söylediklerinizden. Birinci önemli vurgunuz şu oldu. Sağ kanadı Fenerbahçe'nin Ferdi İrfan yaparsa formsuz Galatasaray sol kanadı sol beki Patrick Van Aanholt'a karşı bir etkinlik yaratabilir dediniz.
Aynen.
Galatasaray'ın on numarası Mertens, Galatasaray'ın beyni, kilit, tek başına maç alabilecek nadir adamlardan bir tanesi herhalde Süper Lig'de. O önemli bir rol oynayabilir dediniz ve
Şurada parantez aç, unutma devamını. Jorge Mertens'e önlem alabilir. Neden? Hatırla, Fenerbahçe Başakşehir maçında stoperlere ne yaptırdı? Geriden oyun kurmada veya Başakşehir takımı topu aldığında Serdar'la Gustavo direkt adamlar orta sahadaki adamlara pres yaptı.
Deniz Türüç'e bastılar. Evet.
Dinamo Kiev maçında Ferdi ile Rossi'ye top rakipteyken aynı adama markaj verdi. Bunu ben maçtayım çünkü. Maçta olduğum için görüyorum. İnsanlar dikkat etmiyor. İki oyuncunun özel görevi vardı. Yani alanda durup, örneğin Ferdi burada durup geleni karşılamadı. Belli oyuncuyla oyuncuyu kovaladı. Aynısını da Rossi yaptı. Acaba burada üçlü oynarsa Arao'ya sen Mertens'i adam adama değil ama Mertens'e yakın ol. Özellikle ceza sahası yakın bölgelerinde veya pas bölgelerinde Mertens topu aldığında topa pres yap. Topa karşı presi sen yap. Acaba Jorge bu görevi verebilir mi? Arao'ya veya Crespo'ya vermez. Bilemiyorum. Böyle bir aklından böyle bir düşünce geçebilir mi? Böyle olursa Galatasaray'ın B planı ne olabilir? Çünkü hücumları olgunlaştıran adam Mertens. İkinci adam kim olur? Üçüncü adam kim olur? Var mı? Çok zor. Kerem'in driplingleri var. Adam eksiltmesi veya defans arkası koşuları. Aynı şeyi Rashica yapıyor.
Belki Oliveira Mertens'i kilitlerse Oliveira arkadan.
İşte B planında diğer oyuncuya büyük görev düşüyor. Boy'un belki bindirmeleri, mesela orada da sağ kanatta da Boy müthiş dayanıklılığı iyi, iyi bindirmeler yapıyor. Ha, orada da Lincoln mu olacak? Çünkü Antalyaspor Fenerbahçe maçında Güray sol kanadı zekasıyla oyunda genişlik yaparak müthiş kullandı. Özellikle ilk kırk beş dakika. Çıkardığı bir top gol oldu. Bir tanesini de kaçırdılar Güray'ın. Bunu niye söylüyorum? Burada da aynı Güray, aynı Güray Samuel atak yaptığında geldi Samuel'i tuttu. Birkaç pozisyon var. Geldi aldı ondan önce topu veya ona pas gelirken gene aldı topu, kontrol etti. Şimdi burada Boy atağa kalktığında Lincoln oldu, oldu oynarsa eğer, işte belki Ferdi'yi de sol bek oynatır, bilemiyoruz. İki takımın, şimdi Galatasaray'ın sağ bekten atağa kalktığı en iyi oyuncusu Boy, tartışmasız.
Bu.
Soldan aynı atakları göremiyoruz. Merkezde Galatasaray Mertens'la iş yapıyor.
Defansta Abdülkerim'in uzun top atışları var. Defansın arkasına. Bak Abdülkerim aslında ben bunu mesela beş sene önceki gittiğimde Kayserispor'da Sapunaru'yla yaptım. Sapunaru daha önce Porto'da oynuyordu. Takım kaptanıydı. Sağ bek oynuyordu. Müthiş oyun zekası ve ayakları çok iyiydi.
Kariyeri çok.
O zaman Deniz Türüç de vardı. Mensah vardı. Önemli oyunculardı. Burada onu sen defansın on numarasısın diyordun. Bakın defansın on numarasısın. Niye? O topları atıyordu arkaya doğru. Ters topları. Şimdi Abdülkerim'in Fenerbahçe defansının Okan Hoca antrenmanlarda bunu düşündü mü veya yapar mı veya yapacak mı? Buradan böyle duran bir defansa sürpriz bir Rashica atakları yapabilirse dışarıdan, içeriden değil, yapabilirse çok etkili olabilir. Bu başka bir şey. Pas yaparak oyun değil. Bir iki pastan sonra bu oyun rakibin arkasına sarkma. Burada teknik adamlara önemli görevler düşüyor. Rakibe göre analiz, çıkan on birlere göre analiz. Diğer taraftan da Jorge'nin özellikle hücum oyununda kaç golü etti Fenerbahçe'nin? Geçen haftaki röportajında boşuna atmadık dedi bu kadar golü. Bize böyle oynuyorlar ama dedi biz kırk golü kırk iki şimdi Antalya maçıyla birlikte kırk iki oldu.
Bakın kırk iki. Evet.
kırk golü boşuna atmadık biz dedi. Jorge'nin de hücum oyununda Fenerbahçe'nin ceza sahası içerisinde çoğaldığını, Crespo'nun özellikle dönen toplarda merkez ceza sahası üzerinde şut veya atağı desteklediğini görüyoruz. Ferdi'nin inanılmaz atakları var veya İrfan Can Kahveci'nin sol ayağından ters topları var. Mesela oyun sıkıştığında Serdar gibi bir hamlesi var, uzun boylu örnek.
Çok kullanmıyor ama evet.
Şimdi Valencia da orada. Valencia da orada. Yani iki teknik adama da büyük görevler düşüyor.
Ağzınıza sağlık hocam.
Sağ ol, teşekkürler.